Şimdi Devrim Danyal hocamız bizlerle, blockchain ve kripto para eğitmeni. Hoş geldiniz yayına.
Sevgili Gözde Hanım, iyi akşamlar, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum hocam, uzun zamandır bir araya gelememiştik.
Öyle.
Epey bir haber akışları birikti. Aslında tabii dünyada kripto para cephesinde yaptırımlar ya da düzenlemeler beklentisini hep konuşmuştuk geçtiğimiz aylarda ya da yıllarda kabaca. Ama hani en sıcak haber mesela ABD tarafında bir yaptırım haberi oldu. Tornado Cash adında bir kuruluşa işte ABD'de varlıkları dondurulacak dedi. Bu arada bizim de derlediğimiz bir haber vardı. Piyasayı sarsan 10 dolandırıcılık haberi diye. Yani kripto para piyasasını sarsan bloomberght.com'dan ulaşabilir seyircilerimiz. Hakikaten yani topladığımızda, üst üste koyduğumuzda ciddi meblağların piyasadan silindiğini de gördük. Somut bir şey yok. Ne dersiniz bu çerçevede?
Sevgili Gözde Hanım, çok güzel özetlediniz. Gün geçmiyor ki kripto varlık ekosistemi içerisinde yeni bir haber çıkmasın. Bir dönem regülasyon gündeme geliyor. Bir dönem hack, yani bu para çalınma süreçleri gündeme geliyor. Kimi zaman iniyor, kimi zaman çıkıyor. Herkesin bakış açısı bu süreçlerde bulunduğu konuma göre değişiyor. Özellikle geçtiğimiz dönemlerde yapılan çalınma ya da hırsızlık metodolojileri de günümüze geldiğimizde teknolojinin gelişmesiyle birlikte farklılaşmaya başladı.
Yok dedeciğim, yok.
Öncelikle borsa hackleri işte 2009'dan günümüze gelene kadar meşhurdu.
Sen şey yani çok deli yiyorsun gerçekten yani.
Ardından DeFi ekosistemi hayatımıza girdiğinde oradaki mekanizmalar farklılaştı.
Cips yemedim ki sabahtan beri. Bilmem.
Ne bileyim öğlenleyin çorba
Oradaki yapılar üzerinden paralar
O öyle
içtim, iki tane dürüm yedim.
çalınmaya başlandı. Ardından bu blok zincirleri arasında farklı farklı bağlantılar sağlayan bridge yapıları dediğimiz köprü yapıları üzerinden farklı hack sistemleri geliştirmeye başladı.
Sabahtan beri bir şey yemedim demek ne demek onu algılayamadım şu anda.
Sonrasında kullanıcılara doğru inilmeye başladı. Orada bireysel gizlilik kelimelerinin çalınmasıyla ilgili süreçler yaşamaya başladık. En sonunda konvansiyonel sisteme gelmeye başladı iş ve petrol boru hatlarının hacklenmesi sonucunda dijital olarak onun hackinin kaldırılması, yani tekrar eski sisteme döndürülebilmesi için BTC, yani Bitcoin talebi gündeme gelip bir hani fidye istenmesi olayına evrilmeye başladı. En son konvansiyonel dünyada bu şekilde gündeme geldi. Çok ilginç olaylar da olmuyor değil. Taklit hacklerde, yani eskiden belirli bir donanıma, belirli bir bilgi seviyesine sahip olmalıydınız ki o hack işleminde, o para çalınma süreci içerisinde siz de bir hani kullanıcı olarak oradan bilgi alın ya da oradaki paralardan herhangi bir şekilde sizin hesabınıza da aksın. En son geçtiğimiz 1 Ağustos tarihinde Nomad adını vermiş olduğumuz bir bridge yapısı da çok ilginç bir şekilde farklı bir hacklenme metodunu gösterdi bize. Hacker Yani bu sistemi hackleyen kişi buradan yapmış olduğu kurguyu Twitter'da paylaştı ve paylaşmasının ardından sadece kendi cüzdan numaralarını, yani IBAN'a benzeyen cüzdan numaralarını değiştirerek bu sistem üzerinde gerekli işlemleri yapan herkes hacker'ın yapmış olduğu mantıkla birlikte bir yağmalama metodolojisine gitti.
Takımdan kurtuldum. Artık senin adın var.
Bu da tarihte ilk defa yağmalama saldırısı olarak kripto varlık ekosisteminde bir konum almış oldu.
Bunu bırakmak istemiyorum. Bunu bırakmak istemiyorum. Bu heyecanı yaşamak çok güzel bir duygu. İkinci defa şeflerin birincisini söylemesi, ikinci elime de bu söylemesi.
Bütün bunların hepsinin en temelde belirttiğiniz gibi takibi esasında çok zor değil.
Ana kadrodayım, mutluyum, gururluyum.
Yani blok zincir şeffaf bir yapı ve özellikle silinememe, değiştirilememe ve kayıtları çok güvenli tutmasından bahsediyoruz.
Güzel benim için her şey şu an. Beni ikinci kez yaşamak <laughs> heyecan. Yemek yaparken bu kadar heyecanlanmadım.
Bu nedenle de tabii teknoloji bu yönde ilerlerken bir başka taraftan da
Yemekte koku derecesini bileceksin.
Yok, uğurlu geldi.
anonimlik hep söz konusu. Yani merkezi bir yapı olmadığı için merkeziyetsizlik çok gündemde ve bu merkeziyetsizlik içerisinde de insanların izlerini kaybettirme ihtiyaçları doğmaya başlıyor.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Şu an orada
Kötü bir tabak yapmadım.
Anonim kalabilmek için. Tabii bu hep iyi niyetli değil, kötü niyetli insanlar tarafından da işte bu özellikle hackerlar tarafından da ele geçirildiği anda sistem o zaman mikser adını vermiş olduğumuz karıştırıcı olarak Türkçe'ye çevirebileceğimiz bir yapı ortaya çıkıyor.
Ama gerçekten muhteşem bir tabak vardı. Olay sadece veganlık değil. Ben açık söyleyeyim, ilk markete gittiğimiz andan itibaren tatlı, tuzlu balık ne yaparsanız yapın, bu kuru üzüm vesaire aslında o tatlı bekledim.
Yani siz bir noktadan kripto varlığınızı bir aracı aracılığıyla karıştırıyorsunuz ve kayıt sizin dışınızda izlenemez, takip edilemez hale gelmeye başlıyor.
Yani üzüm tatlı, ekşi, acı geçişine biraz iyi. Tabağındaki her şey çok fresh'ti ve çok şık taze özellikle pirinç kumkat esprisi çok iyi.
Ve bütün bu anlatmış olduğum hack mekanizmalarının temelindeki çalınan ya da ele geçirilen kripto varlıklar, özellikle Bitcoin, Ethereum ve benzeri diğer varlıklar bu mikser yöntemleriyle birlikte karıştırılarak takibi zor hale gelmeye başlamıştı.
O tabakları yeşil bırakmak, onları sarmak tam bir şef tabağı. Yani bugün hangi restorana gidersen git satar. Ürün birleşmelerini de yiyen bir şef de birinci hemen seçti. Bir tanesine birinci seçtik. İkinci ve üçüncüyü unuttuk.
Ve Amerika Hazine Bakanlığı'na bağlı olan The Office of Foreign Assets Control diye, Yabancı Varlıkları Kontrol Ofisi diye bir birim var.
Senin tabağın kötü değil ama çok emek. Evet şef. İlk olduğu için ben biraz da buna veriyorum. Markette biraz afallamış olabilirim.
Ve bu birim Mayıs ayında bunu Blender.io olarak belirtilen bir site üzerinden tespit etti ve buradaki ilgili hesapların Amerika Birleşik Devletleri vatandaşları tarafından kullanılamayacağı, bununla ilgili etkileşime geçemeyeceği söz konusu olmuştu.
Yapacağım şey beklemiş olabilirim. Arkadaş gerçekten çok güzel bir tabak yaptı ama ön plana geliyor. Ama ben bir daha buraya çıkarsam alacağım. Hadi. Hadi bakalım. Bravo. Bu kadar eti kendime kalıyor çünkü. Fakat yaptığı tabak gerçekten güzeldi. Böyle güzeldi ve ben kazanacağım onu.
Son günlerde ise özellikle farklı bu çalınma meseleleri gündeme geldiğinde artık daha fazla bu karışım yapan siteler ki
Adımı duyunca gerçekten çok mutlu oldum. Yani belki de beklemiyorum. Bu kadar ben şu an konuşamıyorum.
Sen de şaşırdım.
başında Tornado Cash de geliyor.
Tabağı yapmaya başladığından itibaren kendi ekiplerini ve çok hakim olacağım.
Onunla ilgili de yepyeni bir yaptırım gündeme gelmiş oldu.
O gösteriyor
Yaptırım süreci içerisinde ciddi anlamda yani işte bu adreslerle ilintili olarak ya da etkileşime geçecek kişilere işte 20 milyon dolar para cezası, işte 30 seneye kadar hapis cezası gibi bu şekilde bir süreç gündeme geldi.
Zaten planlamamı yapmıştım. Ne yapacağıma karar vermiştim ama uyumlu olacak mı olmayacak mı buna karar verememiştim. Çilekli tattım. Güzel bir tabak yaptığımı düşünüyorum. Daha iyisini yaparım. Son bir senedir zaten bunun üzerine çalışıyorum.
Arka tarafta tabii ki merkeziyetsizliği savunan insanlar için ya da kuruluşlar için ya da bu kripto varlıklara gönül vermiş olan insanlar için bu bir nevi kısıtlama ya da ne diyelim yasaklamaya olarak değerlendirildi ki zaten ana amaç da bu.
Sürekli kendi reçetelerimi, yaratıcı yemekler yapıyorum. Kendi tariflerimi çıkartıyorum. Bunun için mutluyum. Hakkını verdiğimi düşünüyorum. Ana kadrodasın. Tebrikler Büşra. Çok teşekkür ederim.
Ama Bu sistemle de başka türlü başa çıkmanın maalesef şu anda başka yolu yok.
İçin ilkinde seçtiler. Anladın mı? Baksana kız diyor ki 5 senedir kendi risklerini çıkarıyorum diyor.
O yüzden de
Şimdi bunu kaç kişi söyleyebilir?
Evet.
Eleyemezsin.
Ha, yani eleyemezsini bırak.
merkeziyetsizlikle ilgili de sorgulamalar başladı. Yani bu hack olaylarının çözümüyle ilgili de dediler ki, deniyor ki daha doğrusu herkes yasaklamaya
Daha fazla yemek yaptırtmadılar. Ana kadro olduğu için oradan
O yani.
kalkarsa o zaman merkezi kuruluşların gene
Kendini boşaya vuracak yani.
Ha.
elinde oyuncak olur mu bu sistem? Şu anda da iki taraf tarafında böyle bir sorgulama mevcut.
Tabii bu arada böyle yaptırımlar ya da hani bu dolandırıcılık hikayeleri tabii ki olurken yani belli başlı coinlerde, borsalarda vesaire bir yandan da hani biz hep ne dedik geçtiğimiz senelerde işte kurumsal yatırımcılar piyasaya girdi. Farkındaysanız işte böyle Bitcoin bir 20 binin altına kesinlikle gitmiyor. Yani bu kadar sıkılaşma temasının işte borsaların satış ettiği vesaire bir ortamda hani halen daha böyle oraya tutunmaya çalışıyor. Bu seviyelerin altına da zor gelir diye de yorumlar yapılıyor. Bir de şöyle haber akışları var. Yani hani negatif tarafı konuştuk, pozitif taraf takip edenler için tabii. İran hükümeti ilk kez kripto parayla ithalat siparişi verdi. Yani bir yandan da hani şey de sorgulanıyor ya, mesela ambargo uygulanan ülkelerde de bir takım işte ticaret yollarını açabileceği, mesela Rusya'ya ambargolar uygulandığında acaba buradan bir Bitcoin'e veya diğer enstrümanlara ilgi alaka gelir mi? Bu şekilde ambargolar kırılır mı diye bile tartışıldı.
Evet arkadaşlar, yeni bir gün, yeni bir heyecan, mücadele en üst seviyede devam ediyor.
Yani bu da hatta kripto paraları besler diye konuşuldu. Ne dersiniz hocam haber akışlarına?
Gerçekten dün gördük.
Sevgili Gözde Hanım, özellikle merkeziyetsizliğin artık yaptırım bazında bir alternatif olduğu artık tescillenmiş oldu.
Herkes ana kadroya girmek için asılıyor. Muhteşem bir çekişme var. Yemeğe geldiği kadar herkes bir üst tura çıkmak için yüksek tempoda mücadele veriyor.
Hem Rusya-Ukrayna savaşında gördüğümüz hem de demin bahsetmiş olduğunuz İran ticaret süreçlerinde bunlar yaptırımın dışına çıkmanın farklı adımları.
Bu da bizi gerçekten mutlu ediyor. Hatalar var. Hataları hep bakıyoruz. Cevaplar var. Onları takdir ediyoruz.
Tabii ki her ülke kendine göre bu süreçlerde farklı yer alıyor.
Gerçekten güzel bir hafta olacak. Hepinize bugün de başarılar diliyoruz.
Özellikle kripto varlıkları Rusya'da yaptırım olarak kullanırken bir ödeme aracı ya da işte diğer global piyasada işlem hacimlerinin gerçekleştirilmesi için bu yapılar kullanılıyor.
Evet, söylemiştik ilk gün zor olacak diye ve o günün sonunda bir yarışmacımız daha yukarıya çıkıp sizin grubunuzun birincisi MasterChef'in 7.
Ukrayna ise o savaş mağduriyeti sonucunda evden iki tane torba alıp işte sınırı geçmeye çalışan insanların, takdir edersiniz ki herhangi bir bankaya iletişim yok.
yarışmacısı olarak MasterChef'in ana kadrosunda kalmaya hak kazandı.
Gidip ATM'den para çekecek ya da işte sınırlı en azından imkanlara sahipken onlar da sadece bir dijital cüzdan aracılığıyla işte 12 tane minimum kelime ezberleyerek sınırı geçip paralarını bir noktadan bir noktaya evriltir hale geliyorlar.
Size açıklamışım, videoları izledik. Haftanın dün iyi bir başlangıç yaptık. Finale de kaldık. Finalde de iyi bir yemek yaptım. Ama öyle bir hata yaptım ki bu hatanın sonucunda finalde bu yemeğimi değerlendirme alamadık.
İran'da benzer şekilde ki haber sitelerine düşen yapıda şu bilgiler var.
Daha doğrusu çok değerlendirdim.
İran Ticareti Geliştirme Kurumu Başkanı Ali Rıza Peyman TAK bir
Duygularımı. Dün açıkçası çok üzüldüm.
Ama yapabileceğim hiçbir şey yok.
ilke imza attıklarını ve 10 milyon dolardan fazla ithalat ödemesini yurt dışına İran'dan kripto parayla gerçekleştirdiklerini söyledi.
Gitti bir talihsizliği diyelim. Tabağım finale giderdi. Kahvaltı iki katına çıkardım. Yapmamam gerekiyordu ama yaptım. Yeni bir gün, yeni bir hafta.
Daha önceki bu süreçlerin içerisinde İran biliyorsunuz madenciliği de yasallaştırmıştı 2019 senesinde ve esas ana önemli olan konu da İran'ın bağlı bulunduğu içerideki şirketlerin yurt dışı şirketlerle ya da aracılarla kripto varlıkları kullanarak bu yaptırımları aşması ana madde konusuydu.
Yani daha keyifli günler var. Ama bugün de yine aynı şekilde yaratıcı bir oyuna geçmeyi düşünüyorum. Bu sefer yukarı çıkmak istiyorum. Yani sence o hatayı yapmasaydın yukarıya çıkan ben olurdum diyorum. Kesinlikle ben olduğunu düşünüyorum. Çünkü güzel tekniklerle cevizi her anlamda kullandığımı düşünüyorum. Çiğ, pişmiş ve kızartılmış tarzıyla.
Özetle herkes kendine ait bir çıkar yol bulmaya çalışıyor.
Yani bence bir kusuru yoktu tabii sizin görüşünüzü bilemem.
Hani bir de bir cümle var biliyorsunuz, savaşta her şey mübah diye.
Hadi bakalım. Bol şans. Teşekkürler şef.
Artık bir kısıtlama ya da yasaklama çok söz konusu olmaya başlarsa özellikle devletler, hükümetler bazında onlar da hani bazen regülasyon tarafında yer almaya çalıştıkları bu kripto varlık ekosisteminde bir
İnşallah böyle hataları bir daha yapmazsın. Pratikçi. Bugün günde kalkıyoruz Bugüne bakacağım. Bugün daha artık odaklanacağım. Ve önümüze güzel tabaklar çıkarmaya çalışacağım. Bol şans. Teşekkür ederim.
çözüm bulurlarsa o tarafa da başvurmaktan geri kalmıyorlar.
Kaan. Merhaba şefim. Yeni bir gün. Bugün birazcık eksikliğim vardı.
Evet, neticede hani piyasada halen daha böyle bir gitgelli tema var ama dar bir bantın içerisinde hani Bitcoin fiyatlamaları özellikle seyrediyor.
Bugün daha iyi, daha motiveyim. Hayırlısıyla bakalım. Güzel şeyler yapacağıma inanıyorum. Neler öğrendin sergilerken? Şefim, yani zamanı iyi kontrol etmem gerektiğini burada daha iyi anladım.
Dolayısıyla burayı da takip edeceğiz. Eklemek istediğiniz bir şey olur mu hocam?
Çünkü hani dışarıda normalde çalıştığın restoranlarda bölgeye falan her şeye hakim oluyorsun ama farklı bir yerde çalıştığın için insanın ister istemez bir dengesi şaşıyor.
İnsanlar kendilerine bu konuda bilgi düzeylerini arttırarak bence bir hakimiyet sağlamalılar, bir garantörlük sağlamalılar.
O yüzden ona birazcık daha dikkat edip ürünlere daha
Yani eğitim mi alırlar, okurlar mı ya da herhangi bir
Evet.
sevgimi katarak hareket etmeyi öğrendim.
şekilde bu güvenliği kendilerinin arttırmaları dışında başka çözüm yok.
Öğrendim.
Mümkün olduğunca bireysel, yani bu Web 3.0'la birlikte de daha hayatımıza işte Web 3.0'la birlikte Metaverse giriyor, Token Economics giriyor,
Sana da bol şans. Teşekkürler. Bade. Dün de söylediğim gibi bugün aynı şeyi söylüyorum. Kendimden eminim.
Hı hı.
Ana tabloya gideceğimden eminim.
NFT'ler giriyor. Daha çok bacağı var. En azından bir noktadan öğrenmeye başlarlarsa ileriki dönemde mutlak ve mutlak işlerine yarayacaktır.
Tavuklarım artık alışacak. Herhalde biraz motivasyon düştü ha. Evet, biraz düştü. Niye?
Herkesin kendini kendi koruması gereken bir döneme giriyoruz diyelim.
Çünkü risotto sürekli yaptığım şey, hatasız yapıyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Devrim Danyal bizlerleydi.
Ve çok hızlı.
Ben çok teşekkür ederim.
Blockchain ve kripto para eğitmeni, katkınız için.